Sonra diyorsun ki neye bu arada çok cığara içiyorsun? İçiyorsun işte. Ben yazmayı pek bilemiyorum dünya güzeli. Yalnız gecele ışığa takışayken aklıma geliyor birkaç kelime. Hava ağarayken ben hala oturduğum yerde sayıklıyorum adın baş harfini. Bazı kirpiklerim bir hoş oluyor, raks ediyor damlalarla. Sepetçioğlu'nun ezgüsü gibi temizleniyor gözlerim. Garip geliyor akşamadan başını beklediğim günler. Sen okulda istikbalini gözetleyken, ben dış yanda hapis bekler, bulutlara doğru bakayken çok düşündüm o vakitleri. Saçların omuzlarına entere olduğu zamanla hani. İnadından toplayayken bile çok güzel geldin gözüme. E öyle tabii. Türkü gibiydi saçların, türkü gibiydi gözlerin. Sen bakmaya kıyamazdın ben türkülerimi söyleyeyken. Her yazdığımı sana dinledim ilkin. Bek bilemiyordum ben nereye ne konacak. Virgülle noktayı hep yavuklu sanardım. Bir kaybolayken öteyankinin ne olduğu belli olmaya. Ben yazıp dertleneyken sen ayrı yaz şunları derdin. Lan ben imlasının sırası mı diyeyken sen karalayıverdin. Şimdi daha çok karalayıyorsun, yani işlerim geldikçe aklıma. Sonra diyorsun ki neye bu arada çok sigara içiyorsun? İçiyorsun işte. Küfür etmeyi sevmezdim ben ama babam öğretti sövüp saymayı. O da sevmezdi zaten hayırsız olmasaydı evladım. Yoruldum dünya güzeli, yoruldum dörkeni gözlüm. Yoruldum da ota boka kızdıkça babam hatırlayacak. Ama sana söz veriyorum, sözleri sözlükten bakıp yazacağım. Ben yazmayı pek bilmiyorum dünya güzeli. Zaten yazsam da anlamazsın. Gücüm üzülürse karalarım bir şeyle. Ona da cıkkada ağlarsın. Sonra dersin ki neye bu arada çok sigara içersin? Ne bileyim, içiyorsun işte.